Ki şunu anlıyoruz ki daha istenilen yere gelmemişiz. Hala bizim o taraflarda söylenirler. Hasan Efendi'nin üyüttüğü samanla berabersin. Üyüttüğüyle berabersin. Bana öyle derdiler. Hep İsmail'in üyüttüğüyle yiyorsun sen. Böyle bol keseden konuşursun. Babam Almanya'da kazanırdı, ben burada yerdim. Onun için öyle derdiler bana. Hala İsmail'in üyüttüğüyle. Siz de hala o üyüttüğüyle berabersiniz demektir yani. Kötü huylarınızdan neyi kaybettiniz? Neyi tezkiye ettiniz? Güzel ahlak, güzel huy olarak neyi aldınız? Bir üftade mi oldunuz? Bir Hacı Bayramı Veli mi oldunuz? Hı? Bir İhramcızade mi oldunuz? Bir İsa, bir Musa mı oldunuz? Hangi haldesiniz? Hangi haldesiniz? Biraz önce beyitle söyledim. Gel gör beni ne haldeyim. Örneğimiz, bizim örneğimiz Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ehli sünnet ve cemaat. Tabii onları takdir ediyoruz ama bizim örneğimiz Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ona benzemedikten sonra, onun gibi yaşamadıktan sonra hiçbirinizin yakasını bırakmam. Hiçbirinizi de şeyh yapmam. Bakın bunu iyi belleyin. Muhammed Ali de olsanız nasıl olacak? Olacak. Olacak.
Açarsan çarşını alan bulunur. Dilde dilber sen verene, verene kurban. Muhammed Nebi'den alıp verirsin. Sağdaki katibi yazana, yazana kurban. Muhammed Nebi'den alır verirsin. Sağdaki yazan katibe, katibe kurban. Okudun dersini ve duha Sanma ki bölünmez halın gönülde uryan. Muhabbet ehliyle verirsen kıyam. Hücceti fermana verene, verene kurban. Doldurdu nefesin kesilmez sesim. Ve bir hayatından eser rüzgarım. On iki kapıdan gelir bu sesin. Her zaman sinemi yakarsın verene, verene kurban. Bülbülem açaram seher vaktinde. Ali Mirza'yı görürüm karşımda. Nefsimde çok var benim bu savaşımda. Hümmet eyler verirsem verene, verene kurban. Hümmet eylersem verene, verene kurban.
Efendi bugün bir ilk yaşıyoruz çok zamandır. Aşıklar tetikte durur diyorum ben. Nasıl? Kedi, kedi sıçanı delikte beklediği gibi. Hemen onu gördü mü hemen kendisini atar. Bizim aşıklar hep mali hulyada. Uykuda. Sıçan o delikten kaçıyor, o deliğe giriyor, o delikten kaçıyor, o deliğe giriyor. Hiç tutma için hiçbir kımıldamıyor. Ondan sonra sohbeti bitiriyorum. Sohbeti bitiriyorum neyse. Aşıklar söyleyin bakayım, yarım saatte onları bekleyeceğiz ki düşünecekler beyefendiler. Rabita olacaklar. Ondan sonra da efendim sıçanı görecekler. Sıçanı atlayacaklar da muhabbet olacak. Şuraya bak. Bu tasavvuf muhabbeti böyle değil kardeşlerim. Tasavvuf muhabbeti böyle değil. Herkes rabıtalı olur. Herkes rabıtasını kurar, rabıtalı oturur. Birbirine efeleşmeye, birbirine danışmaya, birbiriyle konuşmaya hakkı yoktur.
Herkes bir şey almaya gelir bu pazardan. Bu pazardan noksanını tamamlamaya gelir. Ne kadar bilirse bilsin illaki bilmediği vardır. Allah'tan nasibini istemeye gelir. Hak kapısında durmazsa, testisini suyun altına koymazsa testi su dolar mı? Burada evi düşünmeye lüzum yok. Burada işi düşünmek yeri değil. Burada karıyı düşünecek zaman değil. Burası çocuğunun çocuğunu düşünecek, maişetini düşünecek yer değil. Yarın ne yapacağız düşünecek yer değil. Burada Allah bize ne nimet verecek de yiyeceğiz. Bak, bura bir arif sofrası, ilmi irfan sofrası canım. Allah-u Teala nasıl bir tecelli kılacak bize? Bize bıldırcın eti mi gönderecek? Bize kudret helvası mı gönderecek? Soframıza ne koyacak bizim? Bunu en az sezmeli, sezmesi lazım dervişin, değil mi her sefer? Oradaki nasibini ayık olursa alabilir. Nasıl sabah, sabahleyin rızıklar dağılırken uyuyan Müslüman gibi, uyuyan efendim gafil gibi gelir rızık geri döner. Sofrayı getir oraya kurar ama sen meşgul olursun, yemesini bilemezsin, yiyemezsin. Şu sözü unutmayın. Resulullah Efendimiz ne demiştir? Bütün insanlar aç, bizim doyurduklarımız müstesna. Bizi, bütün insanlar çıplak, bizim giydirdiklerimiz müstesna. Biz ezeli size ne pay verilmişse onu vermeye geldik. Ezeli gömlek ne giydirilmişse onu giydirmeye geldik. Eğer gafil olursan bu pazardan bir şey almadan eli boş geri döner gidersin. Yani testisini, arkasını suya çeşmeye tutan gafil gibi. Yahut yan çevren gafil gibi. Çok bilen arif gibi. Ne kadar arif olsa burada payı vardır onun. Sade burada değil. Sade burada değil. Eğer hak nazarındaysa, ehli irfanıysa dünyada olanların payı vardır. Ruhlar gelir o sohbete, o sohbetten karını alır. Müslüman cinler gelir dinler sohbeti, onlar nasibini alır. Evliyaullah dinler, onlar nasibini alır. Biz söyleriz, biz de nasibimizi alırız.
Ya biz de söyler, biz de nasibimizi alırız. Söyleyene değil, söyletene bakacaksın. Bu binayı yapan ustaya bakacaksın. Kul nedir ki kendine kibreyleye, ben şuyum, ben büyüm söyleye. Kulun elinde ne vardır ki? Kula ne vermişler? Söyletmese hadi sen konuş bakayım nasıl konuşacaksın? Hadi söyle bakayım nasıl söyleyeceksin? Hadi elini yüzü, elini kolunu bağlamışsa yüz bakayım nasıl yüzeceksin? Gez bakayım nasıl gezeceksin? Ha edip eyleyen Allah, Allah, Allah. Allah Celle Celaluhu vahdet şehrinde, yokluk aleminde bir olan Allahu Teala herkesin rızkını vermeye kadirdir, muktedirdir. Ama herkese bir sebep halk etmiştir. O gider falancının kapısında çalınır, çalışır, o gider falancının kapısında çalışır. Siz de bu kapıya muhtaç olmuşsunuz. Bu kapıdan alacaksınız alacağınızı. Ehli hal olan bilir, gitseniz başka kapıya da alamazsınız. Orada da o var çünkü. On bin tane arif bir arada olsa hepsi aynı kelimeyi konuşur. Bir konuşur, ayrı konuşmaz. Eğer bizim sözümüz efendinin sözünü bozuyorsa bir hastalık var demektir. Efendi böyle demiş ama bu böyle değil demek küstahlıktır. Edepsizliktir, noksanlıktır. O kadar anlayabilmek lazım. Ama aklı idrak etmeyen, gözü görmeyen, işe şamil olmayan, ehli olmayan, hakim olmayan, hekim olmayan, hücceti, delili olmayan bazı sivri soğanlar var. Onlarla olmaz. Onlar da hal olmaz. Onlar havayı heves üzerine, akıl üzerine konuşurlar. Onlarda vahdet olmaz. Vahdet demek müminler bir vücut gibidir. Bir vücutun azaları gibidir hadis-i şerifte.
Fena fi şeyhtir, fena fi Resul'dur, fena fillahtır. Fena fillah'ta sadece Allah bakidir. Allah vardır. Ne sen var ne ben var. Allah var, Allah. Hepsi yokluk deryasında olursa konuşan Allah olur. Onun için yokluğu da karıştırmayalım. Kendimizi bulalım, aslımızda yok olalım. Nefsi havamızı anlayalım ve nefsimizi tezkiye edelim. Allahu Teala ile olalım. O ne güzel dost, o ne güzel yardır. Ne mutlu onu dost edene, yar edene. Allahu Teala'nın selamı üzerinize olsun. Allah hidayet bahşetsin. Allahu Teala nefsi temizleyip, ey nefsini temizleyen, ey itminana erişen, ey Allah'ı razı eden, ya Allah'ı razı eden, Allah senden razı, sen de Allah'tan razı olarak gel gir cennetime, karış kullarımın arasına. Diyenlerden eylesin inşallah bizi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Sırat-ı müstakim üzerine yürüyüp itminana erişenlerden eylesin. O yoldan sapanlardan, ayağa kayanlardan, delalete düşenlerden eylemesin. Rızanillahil Fatihete ma'as-selavat. Evet, abdestleri tazeleyelim.